Evet arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde Poppy Playtime adlı oyun çok fazla ceza yiyor. Neymiş efendim?
Huggy Wuggy satan kişiler ceza yiyormuş.
Neymiş efendim?
Yalan.
Huggy Wuggy oyuncakları evlerden toplanılıyormuş. Bu ne?
Bu ne?
Neymiş efendim? Poppy Playtime çocuklara kötü örnek oluyormuş. Neymiş efendim? Huggy Wuggy bizim boğazımızı sıkarak bizi öldürüyormuş. Yalan.
Neymiş efendim? Huggy Wuggy'nin gözünde kamera varmış. Yalan. Ne alakası var hatta?
Evet, bir de olsa bile Huggy Wuggy'nin yani oyunun ay bilgisayarın içinde olurdu kamera.
Evet yani.
He bir de bu yalan Angela oyununda da varmış. Neymiş efendim? Angela'nın gözü kameraymış.
Olabilir. Ha neyse.
Öyle. He bir de o yalan haberde Huggy Wuggy adlı bir oyun yok. Oyunda sadece Huggy Wuggy yok. Huggy Wuggy, Mommy Long Legs,
Mommy Long Legs, Dog Days, Catnap.
sonra Catnap, Boxy Boo, Mommy Long Legs, sonra Bayan Sosisçi öğretmen var ya o, sonra Smiling Creatures. Başka ne vardı?
bir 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 sıfır sıfır altı
Ha, ha bir sıfır sıfır altı.
Poppy.
Evet, Poppy.
Neyse. Ben bu kadar biliyorum.
Öyle. Evet öyle. Neymiş efendim? Poppy Playtime yasaklanmış. E bir de bu yalanı Roblox'ta da yapmışlar değil mi Boran?
Evet ya.
Hani şu yemek yeme oyunu var ya, yemek yedikçe şişkolaşıyoruz. İşte o oyundan örnek alarak çocuklar yemiş yemiş yemiş, sonra karınları patlamış. Ne alaka?
Hakikaten ya. Ne alakası var?
Evet tamam.
Yani.
Poppy Playtime'a Poppy Playtime'a dönelim. Bir de bu oyun için bir günah keçiş, keçisi bulmuşlar. Ağdal. Ağdal'ı kötülüyorlar. Bir de videosundaki çok komik bir sahneyi koymuşlar. Ağdal şöyle oluyor. Aa! Öyle oluyor. Onu habere koymuşlar. Ağdal çok üzüldü o videoyu, o, o şeyden sonra. Değil mi? Yani bundan sonra tüm videolarına abone abone ol ve like at. He bir de e, şöyle diyorlar. Neymiş efendim? Böyle demiyorlardı ha. Bir de bu yalan haberleri yaptıkları için bu oyunları yapan kişiler dava yiyor ve hapse atılıyor değil mi Boran?
Evet ya.
Ve biz hiçbir oyun oynayamıyoruz. Bunu neden yapıyorlar biliyor musun?
Neden?
YouTuber'lar para kazanamasın diye ve buna ben de dahilim. Öyle. Ee, Heh, çocuk, evet.
Sen YouTuber mıydın? Ha, doğru ya.
Öyle sonra çocuklar çok fazla derse odaklansın diye, hiç oyun oynamasınlar diye. İlla ders yapacağız diye bir şey yok.
Evet.
Hem ders hem de o hem ders hem de oyun oynamamız gerek bizim. İkisini de aynı anda yapalım, olur mu haberciler?
Oo, bence olur.
Evet. Yani şu oyuncağa yazık.
Ha.
Neymiş efendim? Bir tane çocuk bundan örnek alarak kardeşini şöyle boğmuş. Hı.
Yani şöyle mi?
Bir de bu <laughs> evet. E bir de bunu Pokemon'a da yapmışlar bu yalan haberi. Bir tane çocuk çok fazla Pokemon izliyormuş. Sonra Charizard'dan örnek alarak ben Pokemon'um diye atlamış camdan aşağı. Sonra doktorlar ona sorduğunda neden bunu yaptın diye sormuş, sormuşlar. Çocuk da ben Pokemon'um demiş. Yalan. Yalan. Komik olsa bile yalan. Bir de bu, bir de neymiş efendim, bu oyuncağı evlerden topluyorlarmış.
Ya ben kadar.
Bu ne?
Bu ne?
Bu ne?
Ne alakası var yani?
Oyuncak şiş. Oyuncak biraz şişman mı olmuş?
Pişmanlamış biraz.
Evet. <laughs> Ne oldu ya?
Dur.
Neyse.
Ver.
Bunun el şeyi nerede? Şu.
Bak şöyle yapıyorlar. Nerede lan? Çıkartırız.
Dur bekle, duydular mı? Neyse. Öyle. Bir de söylemememiz gereken bir şey var. Hiç söyleme. Bir şey var. Tamam.
Ne? Ha tamam tamam tamam.
Onu söylememiz lazım.
Ha, ha, onu kalsın.
He bir de bazı YouTuber'lar bu oyunun suçunu habercilere göndermek için şöyle şeyler yapıyorlar. Sırf o oyun dava görmesin diye. Türkiye'de olsaydı bir tane roket atar, bir tane atom bombası.
Bir tane sonuç.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Nükleer.
Sırf oyun dava yemesin diye.
Evet.
Yani neymiş efendim? Huggy Wuggy oyuncağı satan kişiler dava yiyormuş. Yalan.
Yalan.
Neymiş efendim?
Şunun gözünde kamera var. Yok. Yok, anladınız mı?
Yalan. Ve bir de şey var. Gözünde olsaydı zaten bilgisayarın içinde olurdu. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Görüşürüz. Huggy Wuggy.